Eğitim Sen Çorum Şubesi laik, bilimsel eğitim ve demokratik yaşam talebiyle bir günlük iş bırakma ve boykot eylemi gerçekleştirdi. Hacı Bektaş Veli Parkı'nda bir araya gelen eğitim emekçileri, sivil toplum kuruluşları ile siyasi parti temsilcileri Saat Kulesi'ne kadar yürüyerek burada AK Parti iktidarının eğitim politikalarına karşı kitlesel basın açıklamasında bulundular. Eyleme Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Gürsel Yıldırım, Emek Partisi İl Başkanı Meliha Üşüdür, T K P İl Başkanı Erol Celep, H D P İl Eş Başkanı Ali Akkaya, C H P Merkez İlçe Başkanı Ali Rıza Uludere, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı Nurettin Aksoy, Çorum Alevi Kültür Derneği Başkanı Sultan Yıldırım Gök, C H P İl Genel Meclisi üyeleri, milletvekili aday adayları ile birlikte yaklaşık bin beş yüz kişi katıldı. Eylemde A K P'ye teslim olmayacağız, A K P elini okullardan çek, karanlığa teslim olmayacağız, gerici faşist eğitime hayır, laik, bilimsel, parasız eğitim şeklinde sloganlar atıldı. Eğitim Sen Çorum Şube Başkanı Mehmet Öztürk burada yaptığı konuşmada laik, bilimsel, ana dilinde eğitim ve demokratik yaşam mücadelelerini sonuç alıncaya kadar kesintisiz sürdürmeye kararlı olduklarını belirtti.
Sendikal haklar ve özgürlükler mücadelesi, demokrasi mücadelesinin gerçek temsilcisi KESK ve KESK'e bağlı sendikamız Eğitim Sen, Türkiye'nin dört bir yanında çeşitli sivil toplum örgütleri, emek meslek örgütleri, mücadeleyi ve umudu taşıyan sendikacılarla birlikte, gençlerimizle birlikte, kadınlarımızla birlikte Türkiye'yi eylem alanına çevirdi, eylem kürsüsüne çevirdi. Buradan bu umudu taşıyanlara, yüreklerinde başka bir Türkiye, başka bir eğitim mümkündür diyenlere bin selam olsun diyoruz arkadaşlar. Laik, bilimsel, ana dilinde eğitim ve demokratik yaşam mücadelemizi sonuç alıncaya kadar kesintisiz sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, on iki Eylül faşist darbeci zihniyetinin günümüzdeki temsilcisi olan A K P iktidarı başta eğitim sistemi olmak üzere toplumsal yaşam alanlarını kendi ideolojik ve politik hedefleri doğrultusunda tekçi, baskıcı ve otoriter uygulamalarıyla tüm topluma dayatmaktadır. Yeni Türkiye'nin vizyonunda A K P devleti ve ülkeyi dönüştürürken toplumsal yaşamı ve eğitim sistemini de dönüştürüyor.
Yıllardır özellikle eğitim sistemi üzerinden hayata geçirilen ve pedagoji bilimine tamamen aykırı olan politika ve uygulamalar geçtiğimiz on iki yıl içinde tarihte hiç olmadığı kadar artmıştır. Eğitimde okul öncesinden üniversitelere kadar eğitim sistemi bilimin en temel evrensel gerçekleri yok sayılarak iktidar tarafından sürekli istismar edilen dini kural ve referanslara göre düzenlenmek istenmektedir. Değerli arkadaşlar, siyasi iktidar eğitimde bilimsel, laik ve demokratik ilke ve değerleri temel almak yerine farklı din, mezhep ve kimlikleri yok sayan ayrımcı, ötekileştirici politikaları hayata geçirmektedir. Çok inançlı, çok dilli, çok kültürlü Türkiye halkları iktidar tarafından okulda, iş yerinde, mahallede ve sokakta inanç, inanç ve kimlik farklılıkları üzerinden kutuplaştırıp karşı karşıya getirilerek bölünmek isteniyor. Değerli arkadaşlar, biz bu kutuplaşmaya izin vermeyeceğiz. Bizim kutbumuz inananıyla, inanmayanıyla, laikiyle, laik olmayanıyla biz yoksulların kutbundayız. Biz haramilere, saray saltanatına karşı çıkanların kutbundayız. Biz sömürüye, yağma ve talan düzenine karşı çıkanların kutbundayız. Ama onların kutbu küresel kapitalizmin, finans kuruluşların kutbudur. Onların kutbu bu ülkede din tacirliği üzerinden kutuplaşma yaratarak iktidara yürüyen kutuptur. İşte bu iki kutup sınıfların kutbudur ve sınıflarda er geç emekçiler kazanacaktır arkadaşlar. Evlere şenlik. Biliyorsunuz on sekizinci Milli Eğitim Şurası'nda dört artı dördün kararı alınmıştı ve dört artı dört altı ay sonra formatlanarak yürürlüğe girdi. Şimdi de on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nda değerler eğitimi ve karma eğitim adı altında kız ve erkek çocuklarını ayırmak için uğraşıyorlar. Bu nasıl bir zihniyet? Bu nasıl kafa yapısı? Bu orta çağ zihniyeti nereden geliyor? Bu kafa yapısını yuhlayalım arkadaşlar. Sistemiyle kapitalizmin, iç piyasanın güvencesiz işçilerine, gençlerine dönüşüyor. İşte orada Soma, işte orada Ermenek var. Bunun altında bu güvencesizlik, bunun altında bu insanları kutuplaştırma politikaları yatıyor arkadaşlar. Bütün çalışma alanlarında olduğu gibi eğitim alanı da güvencesiz ve angarya bir çalışma sistemine doğru itiliyor.
İşte bizler bu taleplerle iş bırakıyoruz ve boykota gidiyoruz. Çocuklarımızın ve öğrencilerimizin geleceklerine sahip çıkacağız. Değerli arkadaşlar, eğitim sistemi ve okulların tamamen siyasi ve iktidarın denetimine girmesine, egemen ideolojiye teslim olmasına izin vermeyeceğiz. Ve iş bırakma eylemimiz siyasi iktidara yönelik toplumun vicdanının sesini yansıtmaktadır. Siyasi iktidarı toplumu dil, din, mezhep ve kimlik farklılıkları üzerinden kutuplaştırma politikalarına derhal son vermeye çağırıyoruz. Bu ülkenin değerlerine bizler de sahibiz. Muhafazakarlık öyle insanları karşı karşıya getirerek olmaz. İnsanların dini inançlarını ön plana getirerek, toplumu kutuplaştırarak ülke yönetilemez. Bir ülke, bu ülkede yaşayan Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüsüyle, inananıyla, inanmanıyla, inanmayanıyla bir arada kardeşçe yaşayacaktır. Bizler bu ülkeyi bir çiçek bahçesi olarak düşünüyoruz. Sizler ne olarak düşünüyorsunuz bilmiyoruz. Ama biz bu ülkenin bütün renklerinin, bütün kimliklerinin özgürce, kardeşçe bir arada yaşamasını savunacağız ve bu mücadeleyi sendikal örgütümüz KESK ve Eğitim Sen'le ve diğer demokrasi güçleriyle birlikte yapacağız.